Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Geçen dersimizde amil kıyasilerden mutlak fiilleri konuşup ondan sonraki dersimizde, yani tam olarak geçen dersimizde ise bu fiillerin nakıs fiiller kısmını konuşmuştuk. Umarım mesele anlaşılmıştır. Anlaşılmazsa dersi tekrar tekrar dinleyip notlar alıp bize sorularınızı iletebilirsiniz. Zaten bu dersi anlamak için muhakkak bir defter kalem şart. Not almak, üzerinden tekrar edip geçmek şarttır güzel kardeşler. Şimdi ise yeni bir konuya başlıyoruz. Amili kıyasının ikincisine geçiyoruz. Onlar da ismi failler. Arapçada ismi failler, ismi mefuller ve sıfatı müşebbeheler aynı fiil gibi yerine göre fail alırlar ve meful alırlar. Aynı fiil gibi cümle içerisinde amel edebiliyorlar. Böyle bir özellikleri vardır. Bunun Türkçedeki karşılığını bulamadım. Zannediyorum bizim Türkçemizde bunun bir karşılığı yok. Fiilimsi konularına baktım fakat pek bir alaka kuramadım. Zannediyorum bizim dilimizde bir karşılığı olmadığı için şayet varsa, Türk dili edebiyatını anlayan üstadlarımız varsa Türk dili hususunda bize yardımcı olabilirler. Yorumlara yazabilirler. Fakat benim anladığım kadarıyla, benim incelediğim kadarıyla bu meselenin dilimizde bir karşılığı olmadığından dolayı dersi daha dikkatli dinlemenizi, meseleyi anlamaya çalışmanızı özellikle istirham ediyorum. Aslında zor bir durum yok. Nasıl ki fiiller ref edip fail alıyor, nasb edip meful alıyorsa, ismi failler ve ismi mefuller ve sıfatı müşebbeheler de aynı türettikleri fiilleri gibi, kendilerinden türetildikleri fiilleri gibi ismi fail alıyorlar ve ismi meful alıyorlar. Cümle biraz dolambaçlı hale gelebiliyor. Tercüme ederken biraz zorlanacağız. Tek zorlanacağımız kısım burası olsa gerek. Sadece tercüme ederken biraz cümle dolambaçlı hale geliyor. Onun dışında konu çok kolay, rahatlıkla kavranabilecek bir meseledir kıymetli kardeşler. Böyle bir girizgah yaptıktan sonra dersimize başlayalım. Bismillah. Es-sani ikincisi, neyin ikincisi? Amili kıyasilerin ikincisi ismül faili, ismi faillerdir. Ve bu ismi fail ya'melu amel eder, amele fi'lihil ma'lum. Kendisinden türemiş olduğu malum fiil gibi amel eder. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Kullu hasudin, her bir hasetçi, burası müpteda.
Ne olmuş her bir hasetçiye? Muhrikun haseduhu amelehu. Hasedi amelini yakıcıdır, yakar. Yani her bir hasetçinin hasedi amelini yakar demektir. Şimdi teknik olarak irdeleyecek olursak kullu hasudin müptedadır. Haberi ise muhrikun haseduhu amelehudur. Muhrik kelimesi ismi faildir. Haset kelimesini ref edip kendine fail almış. Amel kelimesini de nasb edip kendine mef'ul olarak almıştır. O muhrikuyu kaldırın, yuhrikuyu koyun. Aynı şey yani aslına bakacak olursak. İzah. Peki biz ne diyoruz? Ve huve bu ismi fail ma ol bir şeydir ki uştukka türetilmiştir. Min fi'lin bir fiilden, öyle bir fiilden ki limen kâme bihil fi'lu. Fiilin kendisi için kaim olduğu kimse adına fiilden türetilmiştir. Peki fiilin kendisi için kaim olan kişi kimdir? İsmi fail yani. Fiilden ismi faile bir kelime türetiyoruz. <coughs> Ehraka değil mi? Yaktı. Bu bizim fiilimiz. Bundan limen kâme bihil fi'lu. Fiilin kendisi için kaim olduğu kimseye fiil türetirsek ne olur? Yani ismi fail türetirsek ne olur? Muhrik olur. Bu kadar. Bir manen hudus, tabii ki hudus manasında. Bu ismi fail olduğu için bunda hudus manası vardır. Sıfatı müşebbeh olsa sübut manası olur diyecektik. Mesele bu kadar basit yani. Fiilden ismi faili, uygun olan ismi faili hudus manası olmak üzere türetiyoruz. Ve bu türettiğimiz ismi fail ya'melu, amel ediyor. Amele fi'lihil malum. Malum fiili gibi amel ediyor. Ellezi öyle malum fiil ki uştukka minhu, kendisinden türetmiş olduğumuz malum fiili gibi amel ediyor. Niye malum diyoruz? Çünkü <coughs> isim mef'ullere geçtiğimiz zaman da meçhul fiilden türetilmiştir diyeceğiz. Yani peki biz ne diyoruz? Biraz daha anlamaya çalışalım. İmkâne fi'luhu, bu türetmiş olduğumuz ismi failin fiili imkâne lazımen lazım ise, lazım bir fiil ise dolayısıyla ismi fail de fehuve o ismi fail de yerfe'ul faile. Sadece bir faili refeder. Çünkü lazım fiiller ne yapardı? Mef'ul almazdı. Ve imkâne müteaddiyen, şayet bu türetilen fiil müteaddi ise feyerfe'ul faile ve yansibul mef'ule bihi. İsmi failimiz de hem bir faili refediyor hem de bir mef'ulü nasb ediyor. Ve in teadda fi'luhu ilel mef'ul. Türetilen fiil bir fiile bir mef'ule müteaddi ise fehuve yeteadda ilel mef'ul. İsmi fail de bir mef'ule müteaddi oluyor. Birazdan misallerini vereceğiz. Ve in teadda fi'luhu ila mef'uleyn. Türetmiş olduğumuz fiil, ismi faili türettiğimiz fiil iki mef'ule müteaddi ise fehuve o ismi fail yeteadda ila mef'uleyn. O da iki mef'ule müteaddi olabilir.
Ve in teadda fi'luhu ila selâsete mefail, türettiğimiz kök fiilimiz 3 mef'ule müteaddi ise ve huve ya'melu ila ve huve yeteadda ila selâsete mefail, ismi fail de aynı şekilde 3 tane mef'ule müteaddi olabiliyor. Elimizdeki kitabın Türkçe kısmını açtığımız zaman burada Hoca Efendi <coughs> bu dediğimiz konuya örnekler vermiş. Mesela bir fiile müteaddi ise ismi fail de bir mef'ule müteaddi ise ismi faili de bir mef'ule müteaddi olur konusunda misal. Mesela Nasara Zeydun Amra, değil mi? Nasara müteaddi bir fiildir. Bir mef'ule müteaddidir. Dolayısıyla bunun ismi faili nasıl amel eder? Mesela ca'en nasiru Zeydun Amran olur, değil mi kıymetli kardeşler? Ca burada fiildir. En-nasiru ismi faildir. Zeydun onun faili, Amran da onun mef'ulüdür. Yani Zeydun ellezi nasara Zeydun Amran. Ca'e ellezi nasara Zeydun Amran. Yani Amr'a yardım eden Zeyd geldi gibi bir manası var. Buradaki en-nasır türetilmiş olduğu fiil bir tane mef'ule müteaddi olduğu için burada da bir tane mef'ule müteaddi olmuş. Ca'en nasiru Zeydun, yardımcı olan Zeyd geldi. Peki kime yardımcı oluyor? Amran, Amra. Nasir burada ismi faildir. Zeyd bunun efendim failidir. Refedi fail almıştır. Amran da bunu nasb edip mef'ul olarak almıştır. İki fiile müteaddi, iki tane mef'ule, özür dilerim sürekli fiil mef'ul kelimelerini karıştırıyorum. İki mef'ule müteaddi olan bir fiilden türetilen ismi faile misal verecek olursak, mesela e'taytu Zeyden dirhemen, değil mi? Ben Zeyd'e dirhem verdim. E'taytu ben verdim. Kime? Zeyd'e. Ne verdim? Dirhem. İki tane mef'ule müteaddi olmuş. O halde bunu ismi fail olarak kullandığımız zaman aynı şekilde iki tane mef'ule müteaddi olabilir. Şurada olduğu gibi. Ene mu'tin Zeyden dirhemen. Ene ben. Ben kimim? Ne olmuş bana? Mu'tin, vericiyim. Veririm. Kime? Zeyden, Zeyd'e. Ne veririm? Dirhem. Dirhem veririm. Mu'ti burada ismi faildir. Fiilinden türetilmiştir. Malum fiilden türetilmiştir. Zeyden ve dirhemen kelimelerinin iki tane mef'ulüne de müteaddi olmuştur. Aynı fiildeki gibi yani. Hiç değişen bir şey yok. Peki üç tane mef'ule müteaddi olan fiilin ismi failine misal verelim. E'lemtu Zeyden amran fadilen. Ben bildirdim. Önce fiilden gidelim. Kime bildirdim? Zeyd'e. Zeyden. Zeyd'e bildirdim. Neyi bildirdim? Amran fadilen. Ben Zeyd'e Amr'ın faziletli olduğunu bildirdim. Bakın burada fiil üç tane mef'ule müteaddi olmuş. Hemen e'lemeyi ne yapalım? İsmi faile çevirelim.
Şöyle bir misal verelim. Caferu, Cafer müpteda geldi. Ne olmuş buna? Mu'limun Zeyden amren fadilen. Cafer kimmiş? Mu'limun, bildirici. Neyi bildiriyor? Kime bildiriyor? Zeyden Zeyd'e. Neyi bildiriyor? Amran fadilen. Cafer Zeyd'e Amr'ın faziletli olduğunu bildiren kişidir. İşte a'lemeyi aldık. Mu'limun yaptık. İsmi fail kalıbına soktuk. Onu da tıpkı türettiğimiz fiildeki gibi 3 tane mef'ule müteaddi yaptık. Olay bundan ibaret. Fiili kaldır, yerine efendime söyleyeyim ismi faili getir. Aslında basit değil mi? Misaller üzerinden gittiğimiz zaman. Bu misalleri nerede görebiliriz? Kitabın arka tarafındaki Türkçe kısmında 59. sayfaya baktığımız zaman bu Arapça ibarelerin Türkçe misallerini, yani Türkçe misal derken Arapça ibarelerin buradaki meselenin misallerini çok rahat bir şekilde görebiliriz kıymetli kardeşler. Evet. Toparlıyorum. Türetmiş olduğumuz fiil lazımsa onun gibi amel eder. Müteaddi ise kaç tane mef'ule müteaddi ise aynı onun gibi ismi failde amel ediyor. Peki. İnnemâ ya'melu ismi fail. İsmi fail amel eder. Amelel fi'li, fiilin ameli gibi. Nerede? Fil faili zahiri. Zahir failde. Yani zamirlerde amel etmez. Ve mef'ulü bihi ve mef'ulü bihti de amel eder. Fi haleteyni, iki halde. Yani ismi fail eğer amel etmişse şu iki halden biri var demektir. El haletül ula, birinci hal, en yekûne muhalla bi elif lam. Ya ismi failimiz elif lamlı gelir. Eğer elif lamlı gelirse feyamelu mutlakan, mutlak olarak şartsız amel eder. Mesela yukarıdaki misalimize bakalım. Buradaki muhrik kelimesinde elif lam yok. Elif lam olmadığı için burada bir takım şartlar vardır. Şu an bunu anlayamıyorsunuz. Birazdan konumuz geldiğinde anlayacağız. Bir takım şartlar vardır burada. Ama ismi failimiz elif lamlı gelirse feyamelu mutlakan, mutlak olarak şartsız amel eder. Nahvu şu misalde olduğu gibi. Câ'ed daribu Zeyden ems. Zeyd'i dün döven kişi geldi demektir. Eddarib burada ismi faildir. Zeyd'i ne yapmıştır? Nasbedip kendine mef'ul olarak almıştır. Peki. El haletü saniye. İkinci halimize bakacak olursak, esas misalimizi verdiğimiz meselede de bunu irdeleyecek olursak, en yekûne mücerreden min elif lam. Elif lam'dan soyutlanmış olarak, mesela muhrik gibi elif lam'dan soyutlanmış olarak ismi fail gelir ve amel eder. Feyamelu bi şarteyn, ama iki şartla amel eder. Bir, En yedulle alel hale vel istikbal. Amel edebilmesi için amel etmiş olduğu o cümlenin hal veya istikbal manasında olması gerekir. Mesela ca'ed daribu zeyden ems, Zeyd'i dün döven kişi geldi dediğimiz zaman dünlük manası var. Yani geçmiş zaman manası olduğu için burada elif lamsız bir ismi fail amel edemez. Ya hal olacak veya istikbal manasında olacak. Mesela muhrikun <clears throat> haseduhu amelehu değil mi? Hasedi amelini yakar, yakıcı olur. Yani hale veya istikbale delalet ediyor. Geçmişte yanan bir şeyden, geçmişte heba olup zayi olan bir şeyden bahsetmiyor burada. Dolayısıyla elif lamsız ismi faillerde birinci şartımız tutmuş mu burada bu misalde? Evet, tutmuş. Hal veya istikbal manası vardır burada. Hasedi amelini yakar veya hasedi amelini yakacak. Burada herhangi bir geçmişlik söz konusu değildir. Birinci şartımız tutmuş. İkinci şartımız ise en yekûne ismul faili, ismi fail olacak, mu'temeden itimat etmiş olacak, ala hamseti eşya. Şu beş şeyden birine itimat etmiş olacak. Şu beş pozisyondan birinde gelirse ancak amel edebilir. Tabi hal ve istikbal manasına delalet etmesi şartıyla. Bir. Bu pozisyonlar hangileri? Bir. En yekûne ismul faili, ismi fail olacak. Elif lamsız ismi fail yani. Ha. Elif lamsız ismi fail olacak. Çünkü elif lamlı olursa şart mart yok. Direkt amel ediyor zaten. Elif lamsız olursa ne olacak? Haberen lil mübteda. Mübtedanın haberi olacak. Nahu şu misalde olduğu gibi Zeydun Zeyd. Kimdir bu Zeyd? Daribun. Haber geldi. Ebuhu Amran. Babası Amr'ı döven kişidir Zeyd. Buradaki demin dersin başında söylemiştim ya, tercümelerde biraz zorlanacağız diye. Cümlenin zımnını anlamakta problem çekebiliriz ama mesele budur yani. Buradaki darib kelimesi, şu Ebuhu Amran'ı çıkartalım. Mesela görmeyelim. Zeydun daribun. Zeyd dövücüdür. Zeyd dövendir. Müpteda haber. Müpteda haber gördük işte. Burada ismi fail haber olarak vaki olduğu için amel etmiş. Ebuhu kelimesini ref edip kendine fail almış. Amran kelimesini nasb edip kendine mef'ul olarak almıştır. Bu aynı zamanda bizim misalimizin de kritiğidir. Muhrik kelimesi burada haber olarak vaki olmuştur. Neden? Kullu hasudin müptedadır. Kullu hasudin, her bir hasetçi müpteda. Haber lazım. Nedir? Muhrikun haseduhu amelehu. Hasedi amelini yakar. Yakıcı olandır yani. İşte dolayısıyla buradaki muhrik kelimesi haber olarak vaki olduğu için haset kelimesini ref edip kendine fail almış. Amel kelimesini nasb edip kendine mef'ul olarak almıştır kıymetli kardeşler. Tıpkı bu misalde olduğu gibi.
Veya şöyle olması gerekir. En yekûne ismül faili, elif lamsız ismi fail olur. Sıfaten li mevsufin. Bir mevsufu sıfat olur. Öyle de olur. Nahvu caeni, bana geldi. Kim geldi? Raculun, adam geldi. Nasıl adam? Daribun, dövücü bir adam geldi. Daribun gulamuhu amran, yani kölesi Amr'ı döven adam bana geldi. Burada darib kelimesi racul kelimesinin sıfatı olduğu için, ismi fail yani, sıfat olarak vaki olduğundan dolayı gulamuhu'yu ref edip kendine fail almıştır. Amran kelimesini nasb edip kendine mef'ul olarak alabilmiştir, amel edebilmiştir. Zaten bunların tamamında geçmişe delalet eden bir karine olmadığı için hal veya istikbal manaları vardır aynı zamanda. 3. Veya şöyle olması gerekir. En yekûne ismül faili, ismi fail olur. Halen zilhal. Zilhalin hali olarak vaki olması gerekir. Nahvu şu misalde olduğu gibi caeni zeydun. Zeyd bana geldi. Ne olduğu halde? Rakiben gulamuhu. Kölesi binici olduğu halde. Kölesi mesela ata bindiği halde Zeyd bana geldi. Buradaki rakip kelimesi Zeyd'den haldir. Hal olduğu için bu ismi fail kendisine gulam kelimesini ref edip fail olarak alabilmiştir. Ya da şöyle olacak. En yekûne ismul faili, elif lamsız ismi failimiz olur. Mukterinen bil istifham. Soru edatıyla bitişik olur. Mukterinen bil istifham. Soru edatıyla bitişik olur. Nahvu ekaimun ez-zeydani. İki Zeyd ayakta mıdır? Kaim kelimesi ismi faildir. E mıdır midir manası verir veya mu mu manası verir. İşte bu istifham edatı soru edatıyla mukterin bitişik olduğu için ez-zeydani kelimesini ref edip kendine fail olarak almıştır. Zeydan kelimesi tesniyedir. Bunların ref halleri elif nunlu gelir. Zeydan. Mef'ul olsaydı Zeydeyn derdik. Evet. Beşinci ve son olarak şöyle de olabilir. En yekûne ismül fail, elif lamsız gelen ismi failimiz mukterinen bir nefyi, nefi edatıyla bitişik. Nefi edatına, olumsuzluk edatına itimat etmiş olabilir. Nahvu ma daribun zeydun amran. Ma değildir. Kim? Daribun zeydun amran. Zeyd dövücü değildir. Zeyd döven değildir daha doğrusu. Buradaki darib kelimesi ismi faildir. Nefi edatına itimat ettiği için, onunla mukterin olduğu için, bitişik olduğu için Zeydün'ü ref edip kendine fail almış. Amr'ını da nasb edip kendine mef'ul olarak almıştır. Olay bu kadar. Umarım mesele anlaşılabilmiştir. Toparlıyorum. İsmi failler türetilmiş oldukları fiilleri gibi amel ederler. Lazımsa lazım, müteaddi ise müteaddi. Müteaddi ise kaç tane mef'ule müteaddi ise o kadar amel edebilir. Ya elif lamlı gelir Eliflamlı gelirse hiçbir şart aranmaksızın mutlak manada amel eder. Eliflamsız gelirse iki şart arıyoruz. Bir, ya hale veya istikbale delalet edecek. İki, şu beş pozisyondan birinde olacak. Nitekim bizim misalimizde haber olarak vaki olmuştur. Sıfat olarak da vaki olabilir. Hal olarak da vaki olabilir. İstifhamla bitişik gelebilir. Nefi edatıyla bitişik gelebilir. Mesele bundan ibarettir. Bu şartlar tahakkuk ettiği zaman ismi failde amel edebiliyor kıymetli kardeşler. Peki metnimizin irabına bakalım ve bu dersi nihayete erdirelim. İ'rabul misalil metni kettali. Metnimizin misalinin irabı aşağıda geldiği gibidir. Kullu hasudin. Her bir hasetçi. Kul kelimesi mübtedaun mübtedadır. Merfu'un bi amilin maneviyyin. Amil manevi sebebiyle merfudur. Ve alametu ref'ihi ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir dammedir. Ve huve mudaf. Aynı zamanda muzaftır. Neye? Hasud kelimesidir. Hasudin mudafun ileyh, muzafun ileyhtir. Ve mecrurun dolayısıyla mecrurdur. Ve alametu cerrihi cer olmasının alameti el kesretu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir kesredir. Muhrik kelimesine bakacak olursak haberi kul, kul kelimesinin haberidir. Merfu'un merfudur dolayısıyla ve alametu ref'ihi ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir dammedir. Ve huve ma'hu bu ikisi beraber cümletün ismiyetün isim cümlesidir. La mahalle leha ibtidaiyetün cümle-i müstenefe olduğu için i'raptan mahalli yoktur. Hasuduhu ameluhu amelehu kelimelerine bakacak olursak hasuduhu failu muhrik. Muhrik kelimesinin ismi failinin failidir. Merfu'un dolayısıyla merfudur. Ve alametu ref'ihi ref olmasının alameti eddammetu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir dammedir. Ve huve mudafun bu aynı zamanda muzaftır. Ve damiru muttasilun damir muttasıl bir zamirdir. Mebniyun ala dammeti damme üzerine mebnidir. Fe mahalluhu mecrurun. O damir cer mahallindedir. Çünkü neden? Mudafun ileyhi li haset. Haset kelimesinin muzafun ileyhi olduğu için mecrur pozisyonundadır. Ancak zamir olduğundan dolayı da damme üzerine mebnidir diyoruz. Amelehu kelimesi mensubun, mensuptur. Ve alametu nasbihi nasb olmasının alameti el fethatu zahiretu fi ahirihi sonundaki zahir fethadır. Mef'ulün bih li muhrik. Muhrik ismi failinin mef'ulün bihidir. Onu nasb edip kendine mef'ul aldı çünkü. Ve huve mudafun aynı zamanda muzaftır. O hu zamirine muzaftır. Eddamiru zamir ise muttasilun mebniyun ala dammeti. Damme üzerine mebni muttasıl bir zamirdir. Hu amelehu'daki hu'yu konuşuyoruz. Fe mahalluhu mecrurun. Cer mahallindedir. Mudafun ileyhi li amel. Çünkü amel kelimesinin muzafun ileyhidir. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir mesele olursa üstadlarımıza, hocalarımıza sormaktan çekinmeyin.
Utanan ve kibirlenen mahrum olur demişler. İlimde kibir de olmaz, utanmak da olmaz. Muhakkak anlamadığımız yerleri soralım, not alalım. Kitabın Türkçe kısmından yardım da alalım. Bu şekilde inşallah konuları pekiştiririz diyorum ve sizlere Allah Teala'ya emanet ediyorum. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.